Arkadaşlar merhaba. Baseus, Baseus marka kablosuz şarj aleti aldım. Amazon üzerinden iki yüz T L'ye satılıyor şu anda. Bu cihaz wireless charger, kart tipi olarak geçiyor. Kredi kartı boyutundaymış. üç milimetre kalınlığında diyor. Ee, ultra ince olarak gözüküyor. Cihazımızın özelliği burada detayları var. üç milimetre ince diyor. sekiz derece ve üzeri sıcaklıklarda çalışır gibi bir anlamı var sanırım. Ee, on beş watt kablosuz şarj. Huawei P otuz Pro cihazım için aldım. P otuz Pro on beş watt kablosuz şarjı destekliyor. kırk watt'a kadar normal şarj destekliyor. Bir de I P altmış yedi sertifikası var. Suya dayanıklı olduğu söyleniyor. Kutumuzun içeriği bu şekilde. Kart cüzdanına da sığar, sığabilecek boyutta. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi bir kart boyutunda. Ee, burada barkodu var. Barkodu okuttuğumuz zaman Baseus'un sitesinden orijinal olduğunu söylüyor. Kutuyu açalım. Şurada etiketi var. Burada bir jelatini var. Jelatini tutabilirsem açacağım. Jelatini açtım. Burada bir kutu daha var. Burası kablosu. Cihaz burada. Kutunun içinden kullanım kılavuzu çıktı. Etiket. dört adet de sticker koymuşlar yapıştırmak için. Bu da cüzdanı olsa gerek. Poşetinden çıkarıyorum. Evet. Güzel bir cüzdanı var. Burada etiket kısmı, burayı bunu çıkarıp masanıza sabitleyip e, kablosuz şarjı da buradan içeri sokarak telefonunuzu burada kullanabilirsiniz. E, kablosuz şarj cihazımızı cam olduğu belirtiliyor. Ön yüzü cam. Şunu çıkaralım kablosunu. Kablo girişi burada. Poşeti var. Bu buradan nasıl çıkacak? İçinden çıkacak. Neden böyle bir çıkış yapmışlar? Anlayamadım. Bunu da kaldıralım. Cihazımız bu şekilde. Üzerinde beş volta iki amper, dokuz volta bir altmış yedi amper olduğu gösteriyor. Üst tarafı cam, jelatini var. Yine de şimdilik takalım. Bayağı hava kabarcığı kaldı. Şimdi cihazımızı bir deneyelim.
Ee, şimdi telefonu işe taktım. P otuz Pro'nun kendi orijinal şarj cihazı var. yirmi iki watt destekli. Şurasında led ışık varmış, yanıp sönüyor. Bunda bir ayarı yok herhalde. Kablosu çok ince. Normal şarj kablosundan daha ince. Şöyle göstereyim. Bu General Mobile'in şarj kablosu daha ince. Kulaklık kablosu gibi. Şimdi cihazımız burada. Ben bunu bugün biraz şarj etmeyi denedim. Ee, tam oturtturmak lazım orta olarak. Bu şekilde. Biraz böyle aldığımız zaman şarj kesiliyor. Şöyle yerine oturtmak lazım. Şu mesafede şu şekilde şarj oluyor. Ee, kısa bir süre şarj ettim, kullandım. yüzde onlardan yüzde altmışlara kadar bir kırk kırk beş dakikada çıktı. Huawei P otuz kullanıyorum. Huawei Watch G T üç kullanıyorum. Şimdi onu şarj edecek mi onu da merak ediyorum aslında. Gerçi telefonumun kablosuz şarj özelliğiyle saatimi şarj edebiliyorum. Heh, şöyleymiş. Orta ortaya aldım. Bu şekilde şarj oluyor. Şurada da şarj ibaresi görünüyor. Evet. Bu bu kadar. Şimdi saatimi şarj edecek mi onu göreceğiz. Huawei Watch G T üç saati çıkardım. Bunu gördüğünüz gibi buradan şarj ediyor. Bunu kenara alıyorum. Saatimi koyuyorum. Bakalım nasıl şarj olacak. Evet, saatimi de şarj ediyor. Evet. Saatin düğmesine basıyorum. Saati de şarj ediyor. Ne kadar sürede ne kadar şarj ettiğini şu an bilmiyorum. Onu da bir hesaplamak lazım. Şimdilik böyle. Başka bir detay yok. Ha, şuradan şey yapabilirim. Yine Baseus'un aynı markanın şeyi var. Powerbank'i var. on bin miliamperlik. Şurada görüntüsü alıyordu. elli bir. Şimdi bu U S B'yi buna takacağım. Bunu da hızlı şarj destekliyor. Tek elle zor oldu. Evet. Evet. Bu da şarj ediyor. Bu şekilde. Powerbank'te de kullanabilirsiniz. Burada bir masaüstü cebi var. Bu cebin içine koyup kullanımını sağlayabilirsiniz. Şöyle yapayım.
Şu şekilde. Bunun üstüne de telefonu bırakıp şarj edebiliyoruz. Evet. Şu an iPhone'u şarj ediyoruz. Gördüğünüz gibi dokuz voltta bir nokta iki amper, bir nokta bir amper gibi harcama yapıyor. Ortalamada bir nokta altı vermesi gerekiyor. Kutusunda o şekilde yazıyor. beş on liraya aldığım bir cihaz, ne kadar doğru gösteriyor bilmiyorum. Testimiz bu kadardı arkadaşlar. Teşekkürler.